Güvenle geleceği tasarlar. Akyel Grup.
Herkese merhabalar. İnşaat Mühendisi Berke Akyel ben. Bir önceki videomuzda kör cephe metrajı çıkartmıştık. Şimdi ön ve arka e, cephemizin metrajını çıkartacağız. Bu projemizde cephemiz göründüğü şekilde antrasit boya ve taş kaplama var. E, kör cephe uygulamasıyla aynı şekilde başlıyoruz. E, yüzeyin, yani duvarın, tuğla duvarın üzerine bir astar, ardından e, kalekim, ardından e, taş yünü malzemelerin dübellenmesi, onun üstüne bir kalekim, file, kalekim, astar. Burada kör cepheden farklı olarak e, mineral taneli dış cephe sıvası, onun üzerine boya e, yaparak bu hale getireceğiz. Taş olan yerlerde mantolamadan sonraki kalekim aşaması, kalekimin üzerine taş kaplamanın gelmesi suretiyle ilerler. Öncelikle tekrar mimari projemize giriş yapıyoruz. Kör cepheden farklı olarak ön ve arka cephede pencere alanlarına düşeceğiz. Ayrıca taş alanları çıkaracağız ki mineral sıva metrajımızı doğru çıkarabilelim daha sonra. Ama önce işçilik için bir ön cephe fiyatına ihtiyacımız var. Burası binamızın ön cephe tasarımı, bina girişi ve garaj kapısı. Burası da binamızın arka cephesi, bahçe çıkış kapısı, garaj pencereleri. Öncelikle yine bir polyline çizerek başlayacağız. Arsadaki kota göre eğimli gelecektir burası. Ön cephemizin toplam alanını aldık. yüz yirmi dört metrekare. Burada ayrı bir alan açacağım. yüz yirmi dört metrekare. Şimdi yetmişe iki yüz otuz camlarımız var.
Kaç adet yetmişe iki yüz otuz camımız var ona bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Burada ölçü değişiyor. yetmişe yüz doksan oluyor. dört, sekiz, on altı tane yetmişe iki yüz otuz camımız var. on altı. Yan tarafında sıfır yetmişe bir doksandı ölçümüz. bir otuz üç metrekare yapıyor. Bundan da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane var. Buraya da sekiz yazıyorum. Ayrıca ikisinin de uzunluğu aynı olduğu için yüz elliye iki yüz yirmi yazabilirim. Bundan bir adet var. Bir de garaj kapımız iki yetmiş beşe iki yirmi. Bundan da bir adet var. Burada cepheden düşülecek toplam, eee, alanları bulacağız. bir altmış bir metrekareden on altı tane var. Toplam yirmi beş virgül yetmiş altı metrekareymiş. Daha sonra bunları topladığımızda kırk beş virgül yetmiş beş eşittir deyip G yedi eksi H yedi dediğimizde kalan alanımız bundan bir adet var. Yine bu denklemi çalıştırabiliriz. yetmiş sekiz virgül yirmi beş metrekare alanda benim cephe işçiliğim var. Ayrıca taş alanları bilmeye ihtiyacım var. Çünkü taş kaplamanın işçiliği ayrı bir, e, fiyata tabi. Yine ufak tefek küsuratlar mühim değil.
sekiz metrekare, sekiz virgül on altı metrekare. Birinci taş çizgim. Bunlardan toplamda dört tane var. elli sekiz. Hmm. Tekrar burada polyline komutuyla yedi virgül yetmiş üç bir üst kata geçiyorum. yedi virgül elli üç. Üst katta ince bir şeridimiz var. dört virgül on iki metrekare. Yani kalan yetmiş sekiz virgül yirmi beş metrekare cephemizin yirmi yedi virgül elli dördü taş. Ön cephe metrajımızı tamamlamış olduk. yetmiş sekiz virgül yirmi beş metrekare toplam sıva yapılacak alan. Bunun yirmi yedi virgül elli dördü taş kaplamayla olacak. Şimdi arka cepheye geleceğim. Tekrar polyline komutuyla bütün alanı hesaplamam gerekiyor. yüz yirmi bir metrekare benim arka cephem var. Ön cepheyle neredeyse aynı. Bu üç metrekarelik fark muhtemelen garaj alanlarından, ön arka kot farklarından kaynaklanıyor. Arka cephemde bütün camlarım seksene yüz kırk beş. Öncelikle hemen onu hazırlayayım. <clears throat> elliye elli üç adet camım var.
Ve bir adet de arka bahçe çıkış kapım var. doksana iki yüz on. seksene yüz kırk beş camımız. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz tane. Buraya direkt formülü yazabiliriz. J on beş çarpı K on beş, yani pencerenin camı sıfır seksene bir kırk beş. Önce camın alanını bulduk. Bu iki kısım camın alanını temsil ediyor ve L on beşte kaç adet olduğunu, böylelikle toplam metrekareyi buluyoruz. Hemen buraya bir toplam yapalım. yirmi üç virgül elli iki metrekarede arka cepheden düşülecek demektir. Eşittir G yedi hop sekiz eksi H sekiz dediğimde kalan cephe işçiliğimi bulmuş olurum. doksan yedi virgül kırk sekizde arka cephemde metrekare işçilik fiyatım var. E, metrekare işçiliğim var. Bu alanlar için benim almış olduğum fiyat metrekaresi üç yüz T L idi. E, kör cepheler, ön ve arka cepheler, e, aynı eşit fiyattaydı. Bu fiyatın içinde işçilik artı iskelelerin, e, kurulması var. Toplam yaptığımda dört yüz yirmi yedi virgül yetmiş üç, e, metrekare çarpı üç yüz elli yaptığımda yüz kırk dokuz bin yedi yüz beş T L benim, e, kör cephe, ön cephe ve arka cephe için yapmam gereken ödeme. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar diliyorum.